Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir video yüklemediğimi biliyorum. Bugünden itibaren iki günde bir video yüklemeye çalışacağım. Çünkü çok hareketli bir döneme giriyoruz. Bu arada kanalımızın on beş bin abone olmasına yüz abone kaldı. Sizden tek istediğim bu videoda on beş bin abone olmamız. Aynı zamanda sezonun ilk kar yağışı takibini ve ihtimalini bu videoda gözlemleyeceğiz. Çok güçlü bir soğuk hava dalgası var on beş Kasım'da. Onun şerefine de sizlerden bin beğeni bekliyorum. Size güveniyorum. Bunları söyledikten sonra gelin hemen videoya geçelim. Bu videoyu on bir Kasım tarihinde çekiyorum. Neredeyse Kasım'ın yarısına geldik sayılır. Bu esnada yani bugüne kadar sıcaklıklarımız kuzey kesimlerde mevsim normallerinde seyrederken İç Anadolu, Ege ve Akdeniz bölgesinde mevsim normallerinin iki üç derece üstünde seyretti. Özellikle Ege ve Akdeniz'de yaşayan takipçilerimizden çokça kuraklık sıkıntısıyla alakalı bize duyum geliyor. Evet, o bölgeye ciddi bir süredir hiç yağmur yağmadı, bunun farkındayım. Tahminlerime de bu bölgeye değinmeye çalışacağım. Aynı zamanda Azerbaycan'ı da ekleyeceğim. Şimdi asıl konumuza gelelim. on dört Kasım itibariyle Sibirya'da soğuklar çok ciddi derecede güçleniyor. Görüntüde verdiğim üzere soğuk hava dalgası tam kuzey doğumuza konumlanmış. bin beş yüz metre sıcaklığı çekirdekte yaklaşık eksi yirmi derece. Bu çok ciddi bir değer. Bu haritaya baktığımızda soğuk hava dalgasının henüz bize yaklaşmadığını görüyoruz. Evet, Sibirya'da bir soğuk belirlenmiş ama bize hala çok uzak on dört Kasım tarihinde. on beş Kasım tarihine geçtiğimizde soğuk hava dalgası bize yaklaşmış. Burada artık kar ihtimalleri doğmaya başlıyor. Özellikle kıyılar için bu soğuk oldukça yeterli. on dört Kasım'a nazaran soğuk biraz daha güneye inerek bize yaklaşmış. Ama soğuk hala çok fazla kuzeydoğuda, yani bize uzak. Bakalım sonraki günlerde ne olacak? Bu durum on altı Kasım'da daha da ortaya çıkıyor. Soğuk bir anda rotasını Asya bölgesinde çeviriyor. Hatta çevirmekle kalmıyor ve dağılıyor. Maalesef soğuğu kıl payı kaçırıyoruz. Yani on beş Kasım'daki soğuk hava dalgası bize ve Azerbaycan'a gelmiyor. Doğrudan Asya'ya gidiyor. on yedi Kasım'a baktığımızda yukarıda ikinci devasa soğukların belirdiğine şahit oluyoruz. Ancak bu da fazla kuzeydoğulu olduğu için Asya'ya gitme ihtimali mevcut. Yani önümüzde iki adet soğuk hava dalgası var. Birincisi on beş Kasım, diğeri ise on yedi Kasım'dan sonra. Birincisinin gelme ihtimalinin artık olduğunu düşünmüyorum. Çünkü modellerde bize artık yüzde beş, yüzde on ihtimallerden bahsediliyor. Bu da yok denecek kadar az. Yani onun rotası Asya olacak. İkinci soğuk hava dalgası birinciden daha güçlü. Onun da şu an rotası Asya gibi görünse de vade uzun olduğu için değişime açıktır. En ufak oynamada Doğu Karadeniz kıyılarına gelebilir o soğuk hava dalgası. Bu soğuk hava dalgası gelirse Karadeniz, Marmara, İç Anadolu, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bu soğuktan etkilenir. Hatta kıyılar dahil ilk kar yağışı gerçekleşebilir. Siz de bu soğuk hava dalgasını benimle beraber takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki iki günde bir video atacağımı söylemiştim. An an sizlerle paylaşacağım modelleri. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere.